Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün buzlu iniş parkurundayız gördüğünüz gibi. Ve bugün buzlu iniş parkuruna en sevilen belki de araba ailelerinden Bugatti ailesini getirdim. Yalnız kaptan ne yapıyorsun? Abi <laughs> kaptan yatmış sıcaktan mayışmış kaptan dostum ne yapıyor, kalk ya. Abi tipe bak. Bugatti Sendo DC kaptan kullanacak bugün. Yanında Bugatti Veyron var. Veyron'u ben kullanacağım arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Hemen burada Bugatti'nin Atlantis modeli Baldi'nin Bugatti EB110 Recep abiye verdiğim. Burada Bugatti Chiron Super Sport Batman arabası ve Bugatti Vision GT ise Demir Adam kullanacak. Abi kaptan ne yapıyor öyle ya? Abi uyuyor resmen adam ya. Dur abi dur. Kaptanı uyandıralım. Kaptan dostum hadi kalk bakalım abi.
Örümcek abi ya, hava çok sıcak var ya, birazcık kafamı koymuşum uyuyup kalmışım. Neyse nereye geldik, hangi parkurdayız biz şimdi?
Ya nereye geldiğini bile bilmiyor adam. Bugün buzlu iniş parkurundayız kaptan. En sevdiğin parkurlardan. Bakalım ne yapacak şu an görüyorsunuz abi. Bugatti Sendo DC ile kaptanı izliyoruz. Araba çok iyi değil mi? Ve uçtuk abi. Şimdi başladık. Bugatti Sendo DC aşağı doğru devam ediyor buzlu iniş parkurunda. Bakalım finişe hangi araba ulaşacak? Size bu arada favori arabanızı yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu çok önemli biliyorsunuz. Daha sonra videonun sonunda bakacağız. Favori arabanız parkuru bitirebilmiş mi göreceğiz abi. Şu an için Bugatti Sendo DC çok güzel gidiyor. Allah abi bu takla kötü oldu. Toparlaması lazım bir önce, çok güzel. Sıkıntı yok. Buradan geçtik. Abi çok iyi gidiyor. Yalnız buzlu iniş parkuru inanılmaz zor parkurlarımızdan ve inanılmaz eğlenceli bir parkur arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ve şu ana kadar Bugatti Sendo DC döne döne gitse de bu işi çok iyi yapıyorsun kaptan. Dur dur aman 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 abi. Aman abi. Buradan toparlayıp bir kurtulması lazım. Güzel güzel gidiyor Bugatti Sendo DC. Şuna bakın. Muhteşemsin Sendo. Sendo. Sendo ve Sendo DC parkuru bitirdi. Kaptan mükemmelsin dostum. Harika bir performans. Uyudu uyudu ama parkuru çok iyi bir şekilde bitirdi. Şimdi ikinci arabayla Bugatti Atlantis'le devam ediyoruz. Baldi hoş geldin.
Hoş bulduk, sen de hoş geldin Örümcek abi. Ne yapıyorsun bakalım? <laughs> Dur bakalım. Ben en sol tarafımda bekliyorsun. Güzel. Recep de burada. Parkura başlayalım o zaman.
Başla başla. Hiç zaman kaybetme. Bugatti Atlantis'le şu an Baldi biraz dönüşler yapıyor. Kaydıramıyor bile abi. Drift yapamıyorsun Baldi. Atlayış geldi. Ve şu an için Bugatti Sendo D'den sonra Bugatti Atlantis'i izliyoruz. Güzel bir Bugatti olduğunu hatırlatayım sizlere. Gerçekten çok iyi. Abi aman abi, takla gelme abi. Takla gelmesin abi. Yapmayın abi. Takla atmayın. Allah çok fena düş. Aman abi, araya düşecek diye korkuyorum. Abi araya düşecek. Böyle giderse düşebilir. Bir an önce aracın düz bir şekilde yola devam etmesi lazım. Çok fazla dönüyor çünkü. Döne döne giderse sıkıntı abi. Döne döne giderse sıkıntı. Şu an için hala dönmeye devam ediyor. Taklalar geliyor. Birden araya düşecek diye korkuyorum. Bugatti. Abi belliydi böyle olacağı ya. Abi o kadar belli ki diskalifiye geleceği ve Baldi ile şu an için aşağı doğru uçuyoruz. Bugatti Atlantis gerçekten iyi gidiyordu ve aşağı düştük. Allah Allah abi, sakin sakin ve maalesef diskalifiye geldi. Bugatti Sendo DC'nin başarısından sonra başarısızlık görmek bizi üzdüğünü düşünüyorum ama Recep abi bu işin üstesinden gelecek ve başarıya ulaşacağız değil mi Recep abi? Le tabi lan, merak etme, Recep abin parkuru bitirecek. Şş, arabanın içine bak lan. Şş, güzelmiş ha valla. Süper gözüküyor. Bakalım neler yapacağız. Hadi bakalım Recep abi. Çok fazla zaman kaybetmeden iyi bir şekilde performans bekliyorum senden. Bugatti'nin EB 110 modeli arkadaşlar. Eski bir Bugatti ama ne kadar hızlı olduğunu herhalde söylememe gerek yok. Sonuçta Bugatti arkadaşlar. Şu an için izliyorsunuz. Geçişler güzel. Bugatti EB110 atlayışlar mükemmel. Yavaş yavaş gidiyor. Güzel. Güzel. Gayet iyi bir şekilde devam ediyor Bugatti EB110. Ama tabi devam önemli arkadaşlar. Yani nereye kadar gidecek onu Recep abi ya. Abi yapma bunu ya. Abi çok yavaş kaldı. Çok yavaş kaldı arkadaşlar. Biraz hızlanması lazımdı Recep abinin. Recep abi bu muydu abi sözün ya? Ah be Recep abi. Şu an için aşağı doğru düşüyoruz. Bugün Bugatti ailesinden beklenmedik kötü performanslar görüyoruz arkadaşlar. Bugatti Sendo D'si dışında tüm Bugatti ailesi bugün buzlu iniş parkurunda başarısız oluyor. Ama tabi yarışacak diğer arabalarımız var. Onlara bakacağız ama şu an durumlar biraz kötü. O zaman bir Bugatti Vision GT izleme zamanı. Hadi bakalım. Merak ediyorum, artık bitirmesi lazım birilerinin. Bu kadar kötü performans beklemiyordum arkadaşlar ben. Yani iyi olması gerekiyordu ama maalesef biraz kötü performanslar görüyoruz Bugatti ailesinden bugün. Yine Bugatti Vision GT en hızlılarından bir tanesi. Bakalım neler yapacak. Şimdi buradan geçti. Güzel geçişler başarılı. Gayet iyi. Güzel. Allah Allah.
Bugatti gücü. Abi gidişe bakın, ikili ikili atlıyor, hatta 3-3 atlıyor resmen. Böyle giderse başarı diyeceğim de bir an önce arabanın toparlanması lazım. Çok iyisin. Mükemmel bir şekilde gidiyor Bugatti Vision GT. Mükemmelsin. Abi toparlaması lazım. Lastik üstü düş. Çok iyi, çok iyi. Sakın sakın taklatma, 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 taklatma. Bugatti Vision GT şu an için çok büyük bir heyecanla parkuru bitirdi. Yalnız durabilecek mi? Fren, fren, fren. <laughs> Çok iyisin be. Abi muhteşemdi gerçekten. Keşke durabilseydi ama olmadı. Ve tabii ki başarılı ama arkadaşlar duramaması önemli değil. İnanılmaz bir performans izledik biraz önce Bugatti Vision GT'den. Umarım Chiron'da aynı güzellikte bir performans sergiler. İyi bir şekilde izleriz performansını Bugatti Chiron'un. Daha sonra da beni izleyeceksiniz. Veyron'la yarışacağım buzlu iniş parkurunda. Bir Chiron performansı görelim mi? Hadi bakalım. Başladık abi. Bugatti Chiron Super Sport, en hızlı Chiron diyebilirim sizlere. Şu an görüyorsunuz. İkili ikili gidiyor abi. İkili ikili derken birazcık taklalar başladıysa problem başlamıştır arkadaşlar. Biraz bir yer uçtu. Kabutmuştu, kapımuştu, bir yer uçtu ama şu an sıkıntılı, bak onu söyleyeyim abi. Buradan nasıl kurtulacak çok merak ediyorum. Kapıda koptu. Bir an önce arabanın düzeltilip hızlanması lazım. Aynen düzel. Tekrardan devam ediyoruz. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam abi, devam abi. Çok iyi. Çok iyi gidiyor. Bayağı iyi gidiyor. Daha da iyi gitmesi lazım Bugatti Chiron'un. Ve artık parkur bitti. Bir de burada kalırsak Allah Allah Allah. <laughs> Çok iyi ya. Mükemmel bir şekilde dik durdu ve gene aşağı düştü. Hiç sıkıntı değil. İnanılmaz eğlenceli günler oluyor. Anlar yaşanıyor şu an. Ve yine bir başarı daha geldi. Tabii Veyron zamanı arkadaşlar. Bugatti ailesinin en hızlı arabalarından bir tanesi Bugatti Veyron karşınızda. Ben kullanacağım. Size diyorum ki ben bu parkuru bitiremem arkadaşlar. Bana öyle geliyor. Çünkü çok zor arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Niyeyse korktum, bitiremeyeceğim gibi geliyor ama umarım başarılı olabilirim. Sizler favori arabanızı yazdınız mı? Evet yazdınız. Kanala abone oldunuz, videoyu beğendiniz, bildirimleri açtınız. Kralsınız. Hadi bakalım. Hasta takipçiler devam ediyor izlemeye. Dikkat. Güzel güzel, çok iyi gidiyorum. Yalnız korkmaya başladım arkadaşlar. Çok hızlı gidiyorum çünkü şu an aşırı hızlı gidiyorum Bugatti Veyron'la. Çok başarılıyım. Aman aman abi, aman abi, aman abi, dengeyi kaybettim arkadaşlar. Kusura bakmayın, dengeyi kaybettim.
Tamam, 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 sıkıntı yok, sıkıntı yok, hızlanacağım tekrar, hızlanacağım. Yalnız abi araba çok kayıyor ya. Abi araba düzeltemiyorum ki. Çok kayıyor, çok kayıyor, çok kayıyor, çok kayıyor. Düzeltmem lazım bir an önce arabayı. Bugatti Veyron toparla artık. Güzel, güzel abi, gayet iyi, gayet iyi gidiyor şu ana kadar, hiç sıkıntı. Oy. Bugatti Veyron abi daha iyi olacaktı aslında ya. Abi diskalifiye geldi ya. Daha iyi olabilirdi arkadaşlar. Maalesef ama maalesef başarısız olduk. Gerçekten üzüldüm ya. Abi bitirebilirdim aslında ama buzlu iniş parkuru öyle kolay değil arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi maalesef diskalifiye oldum. Bilmiyorum favori arabanız hangisiydi? Kimi yazmıştınız? Yani bunları videonun sonunda zaten kendiniz göreceksiniz. Hangi araba başarılı olmuş? Sizin arabanız başarılı olmuş mu? Hemen bakın ve yorumlarınızı yapmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.